Merhaba, ben Özge Önsen Belen. Beşiktaş Belediyesi Dış İlişkiler Müdürüyüm. Dış İlişkiler Müdürlüğü, kurumumuzun dış ülke temsilcilikleri ve uluslararası kurumlar ile ilişkilerini yürütmektedir. Ayrıca proje ve fon yönetimi birimimiz var. Bu birimimizle birlikte de hibe ve fon veren kurumlarla iletişime geçiyoruz ve projeler hazırlıyoruz. Bugün 9 Mayıs Avrupa Günü. Bu vesileyle biz de Avrupa Birliği projeleriyle ilgili bize en çok gelen soruları bu videoda toparlamak ve sizinle paylaşmak istedik. Avrupa Birliği projeleri çok geniş bir kavram. Türkiye'nin içinde olduğu 6 program var. Biz bugün burada sadece Erasmus Plus projelerinden bahsedeceğiz. Çünkü bize en çok soru gelen ve en kolay başvurulabilen program Erasmus Plus programı. Erasmus Plus programı Avrupa Birliği'nin eğitim, gençlik ve spor alanındaki hibe programıdır. Erasmus Plus projelerinden 13-30 yaş arasındaki gençler, her yaştan gençlik çalışanları, STK'lar, dernekler, vakıflar, kamu kurumları, eğitim kurumları ve hatta özel kuruluşlar faydalanabilir. Erasmus Plus projelerinden iki türlü faydalanabilirsiniz. Bir, kendi projenizi hazırlayarak, iki, var olan bir projeye katılımcı olarak katılarak. Kendi projenizi hazırlamak için Erasmus Plus programının 4 ana başlığından biri altında proje yazabilirsiniz. Bunlardan ilki bireysel öğrenme hareketliliği. Bu aslında kişilerin hem yetilerini hem becerilerini artırmaya yönelik projelere fon vermekte. Bunlar neler? Eğitim öğretim konusunda olabilir. Erasmus Mundus gibi, staj değişimi gibi, okul değişimi gibi projeler olabilir. Onun dışında sizin kendinizin yaptığı gençlik projeleri, gençleri bir araya getiren, kültürler arası diyalogları geliştiren projeler de bu bir altında yapılan projelerdir. İkinci başlık, yenilik ve iyi uygulamaların değişimi için işbirliği. Bu başlık altında da özel kurumlar ya da kamu kurumları ya da diğer STK'lar, dernekler stratejik ortaklıklar geliştirilebiliyor. Bunun adından da belli olduğu için aslında yeni uygulamaları transfer etmek ya da yenilikçi bir yaklaşım sergileyen projeler bu başlık altında yer alıyor. Üçüncü başlık, politika reformuna destek. Bunda da aslında politika yapıcılar ve karar alıcılarla birlikte gençleri bir araya getiren projeler yer alıyor. Bunda da politika konuşuluyor. Aslında karar alıcılar ve gençler bir arada toplantılar düzenleyebiliyor. Bu tür projeleri de yazabiliyorsunuz. Ve dördüncü başlık spor başlığı. Spor alanındaki tüm projelere Avrupa Birliği Erasmus Plus programı hibe veriyor. Erasmus projelerine katılımcı olmak istiyorsanız bunun birkaç yolu var. Birincisi, 13-30 yaş arası bir gençseniz Erasmus Plus'ın gençlik değişimlerine katılabilirsiniz veya kısa süreli eğitimlerden faydalanabilirsiniz. 18-30 yaş arasında bir genç iseniz de Avrupa Birliği'nin gönüllülük hareketlerinden faydalanabilirsiniz. Farklı ülkelerdeki gönüllülük projelerine katılmak istiyorsanız öncelikle kendinize gönderici bir kurum bulmanız gerekiyor. Gönderici kurum bulmak için 1. Türkiye'deki Erasmus Plus programını yürüten Ulusal Ajans'ın web sayfasındaki proje çağrılarını takip edebilirsiniz. O da videonun altındaki linkte yer alıyor olacak.
2. Avrupa Gençlik Portalı'ndan gönderici kurumlar bulup onlarla iletişime geçebilirsiniz. Beşiktaş Belediyesi olarak biz de gönderici bir kurumuz. Beşiktaş Belediyesi olarak Dışişleri Bakanlığı'ndan akredite alan sayılı kamu kurumlarından biriyiz. Şu ana kadar tamamladığımız 11 proje ile 106 genci yurt dışına gönderdik. Devam eden projelerimiz hakkında siz de bilgi almak isterseniz videonun altındaki iletişim adresimize mail atabilirsiniz. Aynı zamanda projeleri belediyemizin web sayfasından ve sosyal medyalarından duyuruyor olacağız. Onları da takip edebilirsiniz. Avrupa Birliği projelerine katılım tamamen ücretsiz. Vize ücretleri, seyahat masrafları, konaklama masrafları, yeme içme masrafları gibi aklınıza gelecek tüm masraflar Avrupa Birliği tarafından karşılanıyor. Buna ek olarak da gönüllülük projeleri gibi uzun vadeli projelerde de cep harçlığı adı verilen bir ekstra para size ilave olarak veriliyor. Eğer Erasmus Plus projelerine başvuracak birey ya da kurumsanız öncelikle Erasmus Plus rehberini incelemenizi öneriyorum. Çünkü her yıl rehber yenileniyor ve tarihler de değişiyor. Ama en yakın proje başvuru tarihinin 1 Ekim 2020 olduğunu söyleyebilirim. Beşiktaş Belediyesi olarak son yılda yaptığımız projelerden biraz bahsedeyim. Gönderdiğimiz gençlerden İtalya'ya gönderdiğimiz gençler tarihi bir binanın restorasyonunda çalıştılar. Portekiz'de hasta çocuklar için süper kahramanlı maskeler yaparak onların moralini yerine getirdiler. İspanya'daki projemizde dezavantajlı bireylerle birlikte peyzaj çalışmasına katıldı gençlerimiz. Geri döndüklerinde çok güzel geri bildirimlerde bulundular. Dil becerileri gelişti ve orada çok güzel deneyimler yaşadıklarını bize söylediler. Maalesef şu an Covid-19 salgını nedeniyle projelerimize ara vermiş bulunuyoruz. Ama hemen salgının sonrasında devam edecek projelerimiz bulunmakta. Yerel yönetimler hem kendi kurumlarının ihtiyaçlarına yönelik proje hazırlayabilirler hem de projelerin daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirler. Beşiktaş Belediyesi olarak yıl boyunca birçok STK ile, vakıfla, dernekle, kamu kurumuyla, öğrencilerle bir araya geliyoruz ve onlarla birlikte çalışmalar yapıyoruz. Aslında en çok aldığımız sorulardan biri bunlara nasıl ulaşabilecekleri ve biz de insanların daha fazla projelere ulaşması için onlara destek olmaya çalışıyoruz. Son olarak Avrupa Birliği'nde her alanda ve her yaş grubuna yönelik farklı projeler bulunuyor. Bugün burada sadece Erasmus Plus programından bahsettik ama buna ek olarak sivil toplum kurumlarının başvurabildiği sivil toplum diyaloğu projeleri, KOBİ'lere ve işletmelere yönelik COSME programları, sağlık, çevre, enerji ve ulaşım alanlarında araştırma projelerini destekleyen Ufuk 2020 projeleri, tarım ve kırsal kalkınmayı destekleme fonları, sanatsal ve kültürel alanda da birçok farklı fon bulunuyor. Diğer fonlar ile ilgili detaylı bilgiye videomuzun altındaki linkten ulaşabilirsiniz ve bize de sorularınız olursa iletişim adresimizden bize de sorularınızı iletebilirsiniz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Covid-19 salgını sonrası bir araya gelip çalıştaylar yapıp yeniden projeleri değerlendireceğimiz günler diliyorum.